Örnek 17. Sürtünmeli yatay düzlemde hareket eden 2 kilogram kütleli cisim K noktasından 6 metre bölü saniye, L noktasından da 4 metre bölü saniye hızla geçiyor. Buna göre KL arasında ısıya dönüşen enerjiyi ve cisimle yatay düzlem arasında sürtünme katsayısını hesaplayınız. Şimdi gördüğünüz gibi bizde şöyle düz olduğu için herhangi bir MGH yok, yükseklik olmadığı için, direkt düz olduğu için, ama kinetik var. Bu yüzden 1 bölü 2 mv kare yazıyoruz. Gerçi şöyle, şu birinci kutuya V1, ikinci kutuya da V2 diyelim ki herhangi bir karışma durumunu önleyelim. V1 kare eşittir. Burası da 1 bölü 2 yine mv kare. mv2 kare. Ancak şöyle bir şey var ki burada bize sürtünmeli olduğunu söylüyor. Yani sürtünmeli bir düzlemde olduğunu söylüyor. Bundan dolayı bir de sürtünme ekleyeceğiz. Ve ısı yani. Ve ısının da formülü Fs artı delta X. Fs yerine K yazalım. Delta X yerine de mg çarpı X yazabiliriz. MG'miz zaten 20. X'imiz de gördüğünüz gibi 2. Yani burası 40 geldi. Yani sürtünmemiz 40K'ymış. Buraya 40K yazıyorum. Tamam. Şimdi M'miz 2. 2'lerle 2 ile 2 sadeleşti. V1'imiz de 6. 6'nın karesi 36. 36 yazıyoruz. Eşittir. Şimdi burada yine 2. 2'ler yine sadeleşti. Ve burada V2 kare. V2'miz kaçtı? 4. Yani karesini alırsak 16. Bir de artı olarak 40K'mız var. Şu 16'yı karşıya atıyorum. 20 kalıyor. 20 eşittir 40K. K'yı yalnız bırakmak istiyorum. İki tarafı da 40'a bölüyorum. Buradan da sadeleşerek 2 bölü 4. Oradan da 1 bölü 2 buluyoruz K'yı.
Örnek 18. Şekildeki KLM yolunun K noktasındaki ilk hızsız harekete başlayan X cismi M noktasında duruyor. Yolun KL bölümü sürtünmesi LM bölümü sürtünmeli ve sürtünme kuvveti sabittir. LM 2H olduğuna göre cisimle LM yolu arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır? Şimdi bize ilk hızsız dediği için kinetik enerjimiz yok ama bir yükseklik olduğu için sadece MGH yazacağız. Eşittir V ısı, yani sürtünme. Şimdi V ısıyı bir de nasıl olarak yazabilirim? Deminki gibi K MG X olarak yazabilirim. Buradan MG'lerimi bilmiyorum ve iki tarafta da MG var. Direkt silebilirim bunları. Geriye şu X'i 2H olarak yazıyoruz. Öyle vermiş. H eşittir K çarpı 2H. Şu H'ları da silersek 1 kalıyor burası. 1, 2. 2'yi karşıya atıyorum. Bölme olarak geçiyor. 1 bölü 2 eşittir K. Yani K 1 bölü 2'ymiş. Örnek 19. Bir cisim şekildeki eğik düzlemin alt ucundan 10 metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Cisimle eğik düzlem arasında sürtünme katsayısı 1 bölü 3 olduğuna göre cisim yerden kaç metre yükseğe çıkabilir? Şimdi yana tekrardan çiziyorum. Şöyle bir şey. Şurada karemiz var. Ve burası 53. Tamam. Şimdi bu yukarı doğru 10 metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Fırlatılıyor daha doğrusu. O zaman şimdi bunun hakkında bir şey vermediği için ben buraya her soruda verdiği gibi M diyorum. Hiç diyemedim. Bir dakika hemen diyeceğim. Tamam. Burası M. Şimdi o halde şurası ve şurası bize sin ve cos vermiş. Bunları boşuna vermiş hali yok yani. Bu yüzden burası 8M oluyor. Burası da 6M oluyor. Buradan ben bir dikme indiriyorum. Bu düz olmalı aslında. Ama bence anlaşılıyor. Neyse burası 4H. Şimdi benim ilk halim, yani bu cismin ilk hali karenin 1 bölü 2 mv kare. Ondan sonra yukarıya doğru fırlatılıyor. Bunun yüksekliği artıyor, yani mgh. Artı bir de sürtünme dediği için V ısı.
Şimdi burada çok uzun sürdüğü için ben direkt saatte geleceğim. Yani 4 işlem geri kalanı. Şimdi burası 50 eşittir 50H çıkıyor. Ben 50H tek kalmasını istiyorum. Bu yüzden iki tarafı da 50'ye bölüyorum. Burası 1H, 1 eşittir H kalıyor. Yani H1 oluyor. Ve sonra da 1'i 4 ile çarpıyorum. Yani 4H ya 4 çarpı 1'den 4 geliyor. Örnek 20 kütlesi M, P noktasında kinetik enerjisi E olan bir cisim yalnızca MN bölümü sürtünmeli olan yolun T noktasına kadar çıkıp geri dönerek M noktasına duruyor. Buna göre E değeri kaç mGh'tır? Şimdi bize şöyle bir şey vermişler ya. Ve burada da M var ya. Kinetik enerjisini zaten bize E olarak vermiş ama sadece kinetik enerjiyi ilk başta ilke baktığımız zaman bir H'ının da yani bir yüksekliğinde olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı gidiş yazalım şuraya. İlk gidişe bakacağız. Bir de dönüşü inceleyeceğiz. Şimdi bir tane var. MGH artı E, yani bu E kinetik eşittir. Şimdi şurada falan ya V sürtünmeli ya. Bundan dolayı V ısı artı bir de şurada şurası 2H. Burada da 2 MGH var. Artı 2 MGH. Şimdi bu böyle dursun çünkü elimizde verilen hiçbir şey yok elimize verilen. Bu yüzden bir kere de dönüş inceleyelim. Dönüşte direkt V ısı 2 MGH ilk başta direkt V ısıya dönmüş. Yani buradan V ısı ne? Sürtünmenin 2 MGH olduğunu anlıyoruz. Şimdi buraya 2 MGH yazsam burada da 2 MGH vardı. Toplam 4 MGH eşittir. Burada bir tane daha MGH var. Bu yüzden direkt şurayı 4'ü sileyim. Direkt karşıya atılmış halini yazayım. Burası 3 MGH. Buradaki MGH karşıya attık diye ve E eşittir 3 MGH oldu yani kısaca. Bizden zaten E değerinin kaç MGH olduğunu soruyordu. 3 MGH.
Örnek 21. Kütlesi 1 kilogram olan cisim düşey kesit şekli gibi olan KLM yolunun K noktasından ilk hızsız harekete başlıyor. Bu cisim L noktasından 2 metre bölü saniye hızla geçip M noktasına duruyor. L noktasından geçip yolun KL, LM kesitlerinin uzunlukları birbirine eşit ve 1 metredir. Yani şöyle burası da 1, burası da 1. Burada da karemiz var. K, L, L, M kesitlerinde cisme etki eden sürtünme kuvvetleri sırasıyla F1, F2 olduğuna göre F1 bölü F2 oranı kaçtır? Şimdi şöyle yapacağız. Buradan bir dikme indiriyoruz. Burası 37 derece. Burası da 90. 90 karşısına 1 gelmiş. 37'nin karşısına 0,6 gelecektir. Şimdi biz bunu iki kısımda inceleyeceğiz. Bir KL olarak bir de LM olarak. İlk olarak KL'yi inceleyelim. Şimdi ilk başta ilke baktığımız zaman ilk hızsız dediği için zaten 1 bölü 2 mv karemiz yok. Sadece mgh'ımız var çünkü bir h'a sahibiz, yani bir yüksekliğe sahibiz. Eşittir. V ısı, yani bunu F1 olarak yazıyorum. Çarpı KL, KL'miz 1'e eşit gördüğünüz gibi. Artı 1 bölü 2 mv kare. Buraya geliyor ya. Şimdi M'miz 1 olarak verilmiş. G'miz zaten 10 alınıyor. H'ımız da 0,6. Yani biz M'yi görmesek de olur bir sonuçta. G'miz 10, H'ımız da 6 bölü 10. Bunlar sadeleşiyor, 6 kalıyor. Eşittir F1 artı 1 bölü 2. M'miz 1, V'miz de V'yi 2 olarak vermiş. Karşısına alırsak 4. 4 ile 2 sadeleşiyor. Buradan 2 kalıyor. 2'yi karşıya atıyorum. F1'i yalnız bırakabilmek için. F1 buradan 4 geliyor. Şimdi bir de LM'ye bakacağız. LM'mizde bu sefer de şöyle 1 bölü 2 MV kare eşittir V ısı, yani buna da F2 diyorum. Çarpı LM, yani 1 ediyor. Buradan da direkt M'yi 1 vermiş. V'miz yine 4, 4'ten 2 sadeleşti. Buradan da F2'miz 2 geliyor. Bize bunları oranlamamızı istemiş. Hemen oranlıyoruz. F1 4, F2'miz de 2. Dolayısıyla cevabımız 2.
Evet, örnek 22. Kütlesi M olan bir cisim K noktasından ilk hızsız serbest bırakılıyor ve yayı en çok X kadar sıkıştırılıyor. Yolun yalnız yatay bölümü sürtünmeli olup sürtünme kuvveti F olduğuna göre enerji korunumu bağıntısını yazınız. Yani kısaca diyor ki formül yazınız. Şimdi ilk böyle bir şey var. Böyle bir şeklimiz var. Hayır. Böyle bir şeklimiz yok. Şöyle. Şimdi burada ilk hızsız diyor ama h'ımız var. Bu yüzden MGH yazıyoruz. Burada ondan sonra buraya doğru düşüyor ve burası sürtünmeli ya. Neye dönüşüyor? Isıya dönüşüyor. Ve ısı. Artı bir de burada yay olduğu için 1 bölü 2 kx kare. Yani cevabımız bu. Bizden sadece formül istiyor.